Tamam anne, bir tane daha koy yeter.
Hadi az sonra gene yerse veririm.
Kızım hadi. Hadi yemek yiyeceğiz. Gel elimizi yıkayalım.
Anne, senin bacağın kanıyor.
Heh. Aa.
Ne oluyor Firuze? Bakayım.
Anne bir şey yok. Yok bir şey.
Tamam. Sakin. Hastane.
Hı hı.
Elmas Hanım, siz Mercan'la kalın lütfen. Firuze, ben arabayı çeviriyorum. Hazır olunca gel gidelim.
Tamam.
Anne, iyi olacak mısın?
Anneciğim bir şeyim yok. Geleceğim ben hemen.
Hadi canım.
Hadi Mercan senle. Ben üstüme bir şey alıp çıkıyorum.
Gel biz seninle yemek yiyelim. Gel bakalım.
Alo. Tamam. Reis araziye giriş yapmış. Ben hemen karşılayayım.
Efendim Dumrul. Ne? Anlamadım, ne olmuş Firuze'ye? Tamam, sen hastanenin konumunu at, geliyorum ben.
Reis.
Ne oluyor ya? Niye gerisin geri gitti?
Telefon geldi.
Son anda vaz mı geçti acaba?
Geliyor değil mi?
Gerisin geri gitti son anda.
Neden? Neden gelmiyor?
Bir telefon geldi. Bir kadından bahsetti. Hastaymış herhalde. Hastane hastane bir şeyler dedi.
Kimmiş o kadın?
Bugün çiftlikte yanında genç bir kadın vardı. O mu acaba?
Güzel miydi bari kadın Azade?
Yani ne bileyim, o kadarını görmedim.